Yok. Nasıl arzu ederseniz. Evet İbrahim Hocam, buyurun.
Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Geçen gün bir şey söyleyemedim ama bugün biraz bir şey söylemek istiyorum. Cesaretimi topladım. Ee, ben geçen yüzyılın seksen beş yılının Haziran ayıydı koleji ilk defa duyduğumda. Bir arkadaşımın bir gazete küpürüyle bana gelmesi sonucu öğrendim. Henüz finallere yeni başlamıştık. Bitirme sınavlarıydı. Ee, ilanı okuyunca baktım son sınıf öğrencilerini de alıyorlarsa neden olmasın? O zamana kadar defalarca kolejin önünden geçmiş olmama rağmen ki dil tarihi bitirmiştim. Ee, hiç farkında değildim. Dünyamda yoktu böyle bir şey. Ama sırf Ankara'da olmak için sınavına girdim ve sonra Eylül'ünde buraya başladım. Başladıktan sonra anladım ki çok büyük bir kuruma e, girmişim ben farkında olmadan. Ve tozlu tebeşirlerle başlayıp tozsuz tebeşir diye teknolojiyle övünürken sonra tahta kalemleriyle e, devlet okullarında hala tebeşirle devam ederken övünürken şimdi bugün bir telefon ekranıyla üç yüz kişi toplantı yaptığımız, yapabildiğimiz bir teknolojiye kavuştuk. Böyle bir kurumda olmaktan tabii ki çok mutlu oldum. Kurum olmasaydı zaten otuz altı yıl burada geçemezdi. Tüm çalışma arkadaşlarıma, geçmişte çalıştığım arkadaşlarıma hepsine çok teşekkür ediyorum. Sizlerle de öyle veya böyle bir şekilde etkileşimlerimiz oldu, birbirimize etkilerimiz oldu. Hepsini, hepinizle olan ilişkilerimde olan bütün, e, durumları tebessüm ederek geçmişe bırakarak ve diyorum ki başarı meşaleniz, zaman köleniz olsun. Allah'a ısmarladık.
Evet İbrahim.